Cemal, senin ne işin var burada, nasıl çıktı?
Medya, ben senin kocanım ya. Hiç olmazsa misafirlerin yanında sevinmiş gibi yap.
Aa, <laughs> koca derken? Ya, ah, ay, ay Medya, ay sen evlendin mi? Aşk olsun, hiç haber vermiyorsun ya. Ay bak sen. Ama kadınlar olarak senden çok şey öğrenmemiz gerekiyor demek ki. Aa.
Anneciğim, sandığın gibi değil. Karşında Cemal Paşazade var. Ölmemiş. Aslında buradaydı. Bizimle yaşıyordu bayağıdır. Gizliydi.
Güzel gelinim haklı. Ben Cemal Paşazade'yim. Bugün itibariyle kimliğimi geri kazandım. Bu da mahkeme kararı. Yani benden miras yoluyla size geçen ne varsa tekrar bana geçti.